İsmailağa Cemaatinin manevi önderi Mahmud Efendi Hazretleri cenaze namazında Cumhurbaşkanı Erdoğan, devlet erkanı ve milyonlarca vatan evladının saf tutmasından rahatsız olan CHP zihniyeti, papaza gösterdiği hürmeti yine dindardan esirgedi. Helalleşme, kucaklaşma gibi efsunlu söylemlerle muhafazakar seçmene olta atan CHP'nin kurmayları, Hristiyan ve Yahudi kanaat önderlerinin ölümünde peş peşe taziye ilanları yayınlayıp cenazelerine koşarken, milyonların gönlünde taht kuran Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefatıyla ile ilgili ne bir paylaşım yaptılar ne de cenazesine katıldılar. Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefatı ve cenazedeki kalabalık karşısında medya üzerinden din düşmanı paylaşımlarda bulunan CHP'nin önde gelen gazetecileri ve Halk TV gibi medya kuruluşları alnı secdeli cemaat mensuplarına kin kustu, hakaret etti, yargılama ve hatta idam tehditleri savurdu. Dindarlarla helalleşme çağrıları yapan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefatına ilişkin tek kelime etmedi. Dindarları Millet İttifakı'na kanalize etmekle vazifeli Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ile Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Fatih Camii'ndeki cenaze namazına katılırken CHP'li Kılıçdaroğlu merasimde yer almadı. CHP'li gazeteci İsmail Saymaz da normalde Türk Ceza Kanunu'na göre tekke ve zaviye kanununa göre tekke ve zaviyeler kurulamaz. Şeyhlik, babalık, dedelik, çelebilik, efendilik gibi kavramlar kurulamaz. Kanunla suç. Bugün Cumhurbaşkanı'nın İçişleri Bakanı'nın önünde tarikatın yeni şeyhi açıklanıyor. Bu saçmalığa bir açıklama getirilmesi gerekiyor hadsizliğinde bulundu. CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Türkiye Ermenileri Patriği 2. Mesrop Mutafyan'ın Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'ndeki cenaze törenine gidip sosyal medya hesaplarından taziye ilanları yayınlarken Mahmud Efendi Hazretleri'nin cenaze merasimine katılmadı ve tek bir taziye paylaşımı bile yapmadı. İmamoğlu Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefat ettiği 23 Haziran akşamında Yenikapı'da çalgı, çengili etkinlik düzenledi. CHP'li YouTube yayıncısı Jahrein, İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu hayatını kaybettiği yazılı tweet'i paylaşarak Azrail'e iki tokat atıp yollayamamış mı hakaretinde bulundu. CHP'nin troll hesapları sosyal medyada tarikatlar kapatılsın kampanyası başlattı. Cenaze namazına katılan müminlerin hedef gösterildiği İslami yaşayışın engellenmesi ve bütün dini merkezlerin kapatılması çağrıları yapıldı. CHP'nin kurucusu Mustafa Kemal'in birçok caminin müze, depo ve ahıra çevrilip şapka kanunun çıkarıldığı 1925 yılında söylediği "Ey millet, Türkiye Cumhuriyeti, şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz" sözünü alıntıladılar.
CHP'li İmamoğlu'nun İBB Kültür AŞ'ye danışman olarak atayıp belediye bütçesinden maaş ödediği tarihçi Sinan Meydan ise tarikatların ve cemaatlerin panzehiri laiklik paylaşımı yaparak müminlere zehir ithamında bulunarak Mustafa Kemal'in 1930'daki tarikatlar kaldırılmıştır. Şeyhlik, dervişlik, çelebilik, halifelik, falcılık, büyücülük, türbedarlık vesaire yasaktır. Çünkü bunlar irtica kaynağı ve cehalet damgalarıdır sözüne atıf yaptı. CHP'li belediyelerin reklamlarla para desteği sağladığı Bir Gün Gazetesi, cemaatçinin şaibelerle dolu hayatı haberiyle Hakk'a yürüyen Mahmut Efendi Hazretlerine nefret saçtı. Aziz hatırasına saygısızlıkta bulundu. Aynı şekilde Meral Akşener de herhangi bir taziye mesajı yayınlamadı. O da Ekrem İmamoğlu gibi Ermenilerin taziyelerini kutlayan tweetler attı. CHP zihniyeti fırsatını bulduğu ilk anda dindarlara ne zulümler edeceğini bir kez daha göstermiştir. Milyonlarca Müslümanın bir araya geldiği bir cenaze namazından bile rahatsız olup İslam'a olan kinini akıtan bu zihniyetin helalleşme değil hesaplaşma peşinde koştuğu bir kez daha görülmüştür. Milyonlarca Müslümanın sevip saydığı bir hoca efendinin cenazesiyle ilgili taziye mesajı paylaşmasa bile susması, saygı göstermesi gereken laikçilerin Mustafa Kemal'in arkasına saklanıp tarikat, cemaat, dindar düşmanlığı kusması çok manidardır. Bunlar iktidara gelirse bütün zulümleri yapacak ve ama atamız da öyle istemişti diyerek bütün zulümlerini yine Atatürk'ün arkasına saklanarak icra edeceklerdir. Tıpkı bu milletin öz evlatları olan cübbeli, sarıklı vatandaşlarımızın görüntüsüne karşı Türkiye şeyhler, müritler ülkesi olamaz diye debelendikleri gibi. Bu örnek bize göstermiştir ki CHP'deki azılı laikçi kafa değişmemiştir, değişmeyecektir ve bulduğu ilk fırsatta muhafazakarlara yönelik 28 Şubat vari cadı avı başlatacak kadar gözü dönmüş haldelerdir. Ekrem İmamoğlu'nun makyajları bir bir dökülüyor. 31 Mart seçimleri öncesinde mütedeyyin kesimin oylarına göz diken Ekrem İmamoğlu, CHP'nin düzenlediği mitingin ardından Eyüp Sultan Camii'ne koşarak Yasin-i Şerif okudu ve Yeni Zelanda'daki saldırıda hayatını kaybedenler için dua etti. Dindar kesimi etkilemek için bu hareketin yeterli olmayacağını hisseden Ekrem İmamoğlu daha sonra cami cami, türbe türbe dolaşarak dini bütün, inançlara saygılı, her kesimin başkanı olmaya namzet bir aday edasıyla takiye hamlelerine devam etti.
Sonra seçim dönemi geldi ve Ekrem attığı riya tohumunun meyvelerini aldı. Biraz etkilediği dindar kesimin çokça da HDP'lerin desteğiyle o çok istediği başkanlık koltuğuna oturuverdi. Her şey tıkırında giderken Mayıs 2021'de yine türbeyi ziyaret etme isteği depreşen Ekrem İmamoğlu, Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve eşinin türbesini gezerken maskesini düşürüverdi. İstanbul'un Fatih'in türbesini elleri arkada pervasız ve lakayt bir şekilde gezen Ekrem İmamoğlu hakkında saygısızlıktan soruşturma açıldı. İşin daha da vahimi, ortalıkta milliyetçi, muhafazakar pozlarla gezinen Hacı Meral Akşener, Fatih'e saygısızlık eden Ekrem İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzetme gafletinde bulundu. Yetmedi, 2021 Ekim'inde Karar TV'ye verdiği röportajda 75 yaşındaki ablasının İBB Başkanı'nın yüzünde Rabbi Yesir gördüğünü söyledi. 2021 Ekim'inde Esenyurt'ta konuşan Ekrem, yardımlaşacağız, barışacağız, kucaklaşacağız. Etnik kökeni, siyasi partisi, şucuymuş, bucuymuş bakmayacağız naraları atarak seçim öncesindeki 16 milyonu kucaklayacağız nakaratını tekrarladı. Bu anekdotları verdim ki CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun kucaklaşma, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise helalleşme söylemlerinin nasıl bir aldatmacı olduğu daha net anlaşılsın. O türbe türbe gezen, iftar sofralarına koşan, camilerde Yasin-i Şerifler okuyan, yüzünde Rabbi Yesir görüldüğü rivayet edilen İmamoğlu ne yaptı? 2019'da Ermeni Patriği 2. Mesrop Mutafyan'ın ölümünün ardından Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'ndeki düzenlenen cenaze törenine koşa koşa giden ve Patrik'in yakınları ile sevenlerine başsağlığı dileklerini ileten İmamoğlu, vatandaşların gönlünde taht kuran Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefatı sonrası ise tek bir mesaj dahi yayınlamadı. Şimdi soruyorum. Madem Müslümanım diyorsun, madem mütedeyyin oylarla koltuğa geldiğini savunuyorsun, madem 16 milyonun tamamını kucaklayacağım diyorsun, öyleyse İBB binasındaki makam odana sadece 500 metre mesafede milyonlarca insanın akın ettiği cenaze merasimine katılmaktan neden imtina ediyorsun? 93 yıllık ömrünü hayırlı, imanlı, ihlaslı bir nesil yetiştirmeye vakfeden bir din alimi için taziye yayınlamak, cenazesine katılmak, Ermeni patriğinin cenazesine koşturmaktan daha mı zor senin için? 2019 öncesinde yüzünüze, aklınıza ve vicdanınıza yaptığınız o makyaj artık tamamen dökülmüş durumda. 28 Şubat sürecinde baskılara maruz kalmış, en büyük acıyı çekmiş ancak davasına sıkı sıkı bağlı kalmaya devam etmiş olan cemaat kılıflı bazı hain oluşumlar gibi devletin kılcal damarlarına sızmak yerine gençlerin kılcal damarlarına gönüllü girip Allah ve peygamber aşkı zerk eden bu cemaate CHP'nin ve CHP'li başkanının reva gördüğü tutum, helalleşmenin de kucaklaşmanın da bir masaldan ibaret olduğunu tescillemiştir.
Siz bu milletle kucaklaşmayın, aksine mesafeli durun ki millet boyunuzun ölçüsünü alsın ve gereken cevabı sandıkta versin. Millet sevdikleriyle siz olmadan da kucaklaşıyor zaten. Siz kandilinizle, patriğinizle, miçonuzla, onunla, bununla, şununla kucaklaşmaya devam edin.